Yaklaş biraz istersen.
Yaklaştırıyorum zaten de.
Ha?
Yaklaştırıyorum zaten. Bal yok mu bal?
Vallahi al biraz. Oh.
Burada yaklaşık 100 kovan arı var Hasan. Şu anda muşmala mevsimi. Muşmala çiçeğinin açtığı mevsim. Arılar muşmala balı getiriyor. 15 gün sonra falan alacağız balını Allah izin verirse.
Önce karnını doyuruyor öyle.
Şu anda yavru yapıyor. Bal getiriyor. Bugün maşallah hava güzel. Çok güzel çalışıyor. Sokmaması da güzel çalışması.
İki aralık olmasına rağmen
Evet. 2 Aralık olmasına rağmen Alanya'da çok güzel bir hava var. Arı Mayıs ayındaymış gibi çalışıyor.
bal ihtiyacı olanlara duyurulur.
Sen hiç propolis gördün mü?
O ne demek?
Şu propolistir.
Neye yarıyor?
Arı yapar bunu da. Bu doping maddesidir.
Bir nevi Viagra mı?
Viagra değil, doping. Güç ve kuvvet verir.
Yani şu sporcuların falan kullandığı.
Yani sporcuların kullandığı gibi. Bunun yarım nohut kadarını ya veya mercimek kadarını yutarsın hap gibi. Yenmez. Yemesi çok kötü. Ağız tadımı, damak tadımı acı. Normalde yiyemezsin ama yutarak, suyla yutarak hap gibi çok güzel doping olur. Antibiyotiktir aynı zamanda. Bunu sana takdim edeyim, sen yersin sonra.
Ulan fare boku gibi bir şey bu ya.